Merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba arkadaşlar.
Bu sizlerle
Saat yukarıdaki saati gösterelim.
saat
bir yirmi yedi. Bir yirmi yedi mi?
evet.
yirmi yedi mi?
Evet kanalımıza bakın, kanalımızı giriyoruz.
Üçüncü seviyede.
Burada beş abonelik. Sonra arkadaşlar beş abone olduk.
Silebildiğin.
Ve buradan şeyler giriyoruz. Bunda otuz dört düşüş var. Bunda ise dokuz artım. A, şimdi abone sayısı sıfır. Arkadaş, arkadaşlar niye?
Az yani çok. Geçelim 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 videoya geç.
Niye abone ol? Şimdi burada balçıktan balçıktan adam ev düzeldi, adamlar yaptı balçıktan.
Ya Eren abi verir misin? Şöyle bunu sol üst köşeye alalım.
Bunlardan
Hazır mıyız abi?
balçıktan.
Toprak yazalım o zaman. To toprak.
Arkadaşlar bu için bir de abone olmayı unutmayın.
Adam topraktan ev yapımı.
Onlar da çekmiş.
Şöyle girelim.
Üf, ben bunu.
Bu hayır. Şuna bakalım.
Evet.
Yok ya.
Şu an baktım ben.
Şuna, şuna bakalım.
Abicim. Abicim ben de gerçek araba buldum. Sen?
Aynen böyle. Abi videoya bakalım, bitireceğiz çünkü saat çok geç. Ama bu
Bakın lan.
siyah yedi.
Şimdi
Ama bunun serisini getirmek istiyorum. Siyah
ben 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 böyle al ev yaptım.
Yemek yerine artık yemek yiyebiliriz. Çok yol ilerliyor. İlerliyor.
Yara
Ya biz ben Azeri ve Azeri dilini çok zor zor öğreniyorum. Zor zor.
Zar zor.
Abi neden
Abi ben neye girdim işte? Biraz abi şurada
Kendi arazine
yemek ayarına bakmayalım bence.
çünkü yemek verdim. Şimdi pis oldu.
Bu da normal bir yol. Normal
Ama çiğ.
Yani yarısı.
Koca koca buraya kadar getirdiler. Yuh.
Burada çok iyi arayıyoruz.
Ad adamlar buradan torpakta ev yapmış.
Güzel.
Nasıl tanıyor? Doğru mu?
Aynen arkadaşlar ya.
Buna bence zengin. YouTube'dan para kazanıyorlar.
Olabilir. Ama bunu gösteren de farklı bir herhalde. Çünkü onların YouTube kanalı değil.
Maymun. <laughs>
Abi bu sesi kim çıkarıyor acaba?
Maymunlar.
Maymun, maymun, aynen olabilir. Orman. Ama çok güzel oluyor la.
Ama ağızlarını açınca çıkıyor. Nasıl oluyor?
Neyse boş ver. Belki donlar çıkar. Abi ne?
Bunlar çıkardı. Danışıklarını sürekli aldılar, biraz çıkar. Gidiyorsun videoda sesim böyle değil. Bu sene kaydetmiş.
Çok garip oldu. Arkadaşlar bunun devamını getireceğim. Ve başka şeyler de yapacağız.
Arka ben
Arka bu arada Modos iki videosu gelecek. Biliyor musun nasıl?
Arka ben de
Şimdi ona bakıyorum. Görüntülenmesi fazla. Ona da bir artık dört like atarsınız ya.
arkadaşlar görüntüleme artı artmış onda siz
Azalmış, saati artmış ama. O ne lan?
adam öskürdü.
Ih mı? Roblox'taki ölüm sesi lan. Yeni ölüm sesi vardı.
Uuu.
Eh diye bir şey ona benzedi.
Araba. Abi ben bu araba...
Oğlum. Adamlar bu kadar özenle arabayı yapmıyorlar ya. Makine yapıyor. Ama burada baksana. Motor olsa kullanırım.
Üf. Oğlum sözle çiziksiz müziksiz hepsini yaptı.
Arkadaşlar yirmi beş dakika olduğu için bunların hepsini gösteremeyeceğim. Bence yetmeyecek. Ama yeterse yüklerim videoyu. Sadece arkadaşlar bu adamın bir saniyelik sitesine bakıyorum.
Like niye attın adam? Bu ne?
Burada böyle bir şeyler var. yüz otuz dört videoda böyle. Arkadaşlar ben bunları bu arada göstereceğim bu. Tamam mı?
Baktık.
Neyse.
Like arkadaşlar biz...
Like hak ediyorlar.
Evet. Abone bile hak ediyorlar. O kadar.
Olacağım. Ama sonra olurum. Arkada MasterChef Türkiye'ci. Böyle fon müziği.
<laughs>
Neyse biz buna odaklanalım. O patates gibi kesiyor ya dilim dilim. Oğlum.
Adam bak, adam bakınca adam bakınca aklına hiçbir şey gelmiyor.
Abi akıllı T V'de bunların köy versiyonu.
O niye oran kazıyor, niye oran yapıyor? Bu niye bunu yap?
A- adamlar hayır neden bunu yapıyor? Zaten kullanamayacaklar ki. Ama belki de YouTube'dan para.
Adamın kaç tane villalar var? Adam kaç tane evler var? Haberin var mı?
Bunlar kesin çok zengindir ya. Aynen. Zengindir ve sadece para kazanmak için yapıyordur.
Kaç tane evler var bunun? Bir dakika.
Ya da ki sadece kendi sanatıdır ya. Aynen kendi sanatı.
O kaç tane ev var?
Ne bileyim ne bileyim ya.
Yüzden çok.
Abartma. Ha kumdan mı? Bayağı vardır. Ama onlar başka kişiler de olabilirler. Ama baksana ya. Gerçek arabalar gibi kusursuz yaptı.
Mercedes mi oğlum?
Galiba. Arkadaşlar bittikten sonra bu arabanın markasını size soracağım. Arkada muhteşem bir fon müziği var.
Yangından.
Arkadaş adam da başka bir şey yapıyor.
Galiba bu B M W plaka plakasını yapıyor.
B M W abi. B M W, B M W. Olabilir.
Görmüyorsun.
Abi koltuk.
Yatak. Bu yatak. Abicim bu nasıl yatak? Böyle bir yatak mı? Bu da, bu da baş koymak yeri.
Abi sanırsam taşa mı yatacağız abi? Sen bize hayvan mı demeye çalışıyorsun?
Araba camı.
Abi ya.
Arka müzik benim çok iyi. Arkadaş sizde.
Aa, emek sesi işte abi, emek sesi. Oo harbi güzel oldu lan. Bizim yatak bundan dandik.
Gerçekten vallahi.
Dandik değil, şaka yapıyorum ama. Ama oymaları ya.
Arkadaşlar bunu boyasanız ben gerçek yatak bile içine girerim.
Oğlum yer altında gizli bir malikanemiz var.
Ne oranlar?
Arkadaşlar bu kanalda abone olun ya, çok emek veriyorlar yani. Boş boş konuşup para kazanmıyorlar. Ee, neyse abi. Zaten bizim amaç para kazanmak değil.
Benim ama çünkü hepimiz YouTuber.
Aynen bırak. Şimdi izleyelim. Oo, ama çok güzel la.
Annemiz bilmiyor.
Abi sen çizgiyi getirsem.
Bu ne? Onu da çizdiğini gramına gramına yapıyor.
Abi en sonunda ne çıkacak ya?
Yuvarlak.
Bir tarafta araba var, bir tarafta yatak var. Alakayı da birleştiremiyorum ama.
Arabalı ev. Araba evi. Arabalar da eski araba. Bir tane yeni araba, bir tane eski araba var. Abicim bu evde temel yanlış olsa ne yıkılacak? Değil mi? Zincir bile yap.
Harbi la.
Adam taştan zincir yap.
Adam kumdan mı taştan? Nasıl ya yani kum yani? Kum bir kere dokunduğun gibi bunlar böyle sert.
Bunlar beş kumlu. Yer altında beş kumlar o.
Yani aynen. Ya öyle şeyler oluyor ya.
Taş kumlar da bilmiyor musun?
Aynen öyle şeyler oluyor. Adam arkası da çok temizmiş. Neyse oraya odaklanmıyorum. Ama şaka maka güzel yapıyor.
Bu esrar ben bunu zincir bilip atmak istedim ve gerçekten.
Oğlum şansa girmiş ya. Abi şu an sekiz dakika oldu.
Babam babam demişti ki bana ev bab, babam demişti ki bana ev yaparsan ne te, telefonu telefonuna her ses geleceksin böyle.
Oo arkası. Aynen.
Aynısı. Bir tane kardeşim dedi ki yani bir tane kardeşim demişti ki
Ya da ya da ya da kardeşim bir, bir tane kardeşim var.
bir tane Serdar demişti ki ona getirmesene bir şey derim. Benim de turbo gittim yanıma değil.
Oğlum adamın telefon açmış. Aa, bu da ne?
Sürüşe
Bu galiba bu tulum peyniri. <laughs> Arkadaşlar.
Orada böyle bir video izlemiştim. Ere Klar e, büyük yani mücadele büyük mücadele mücadele yani bir tane adam yani mücadele çekiyor orada yani kaşar peyniri verse kendisi peynir kaşar peyniri.
Ha. Nasıl şaka maka?
Abim gülmekten öldüm.
Aa, ona. Abi arkadaş adamı niye tutuyor?
Aa, arkadaşlar ben mi kafamda?
Harbi adam tuhaf davranıyor.
Kafa büyüklüğü için değil.
Ama beyin büyüklüğü.
Abi.
Beyin büyüklüğü.
Aynen.
Arkadaşlar inek beyni yiyenler var.
Arkadaşlar takip ederseniz takip eder Aynen.
Türkiye'de inek beyni yiyenler var.
Bir dakika bir dakika.
İnek böyle beyin salatası.
Abi bir şey söyleyeyim. Neyse boş ver.
İneklerin beyni bapbalıcı.
Aa, annem söylüyor ki şimdi Çinler, Japonlar gelişiyorlar. Onlar kurbağayla yiyorlar. Biz tavuk yiyoruz. Koyun yiyoruz. Onların ay belki de yiyen kurbağa I Q'su daha fazladır. Yani öyle.
Çünkü bak örümceklere örümcekler.
Abi sen konu ne alaka?
Örümcekler var ya. Nerede? Balık.
Abi çok güzel.
Teker bile yapmış.
Abi adam adam evini bu kadar özenle yapmamıştır yani. Ustaları bu kadar özenle çağırmadı. Adam tekerleği böyle özenle yapıyor.
Abicim ben de video çınarına biraz dincelip yatırlar.
Olay. Olay.
Yoksa
Abi onu biz yine yapamıyorlar ki zaten. Yıllar, aylar geçiyor. Yine onu yapamazsın.
ben san-, sanıyordum ki bir cine yapıyor.
Minecraft'ta pardon ya.
Elin düşüyor.
Minecraft'ta
Minecraft'ta bu adamın bir evi bir cüne yapıyor. Değil mi neyle?
ha yapmış.
Hileyle.
Aynen. Abi efsane şaka maka. Biraz hızlı biterse ya.
Biraz kabahatı kusur olmaz. Ben de biraz kabahatım. Çünkü ben sıkıldım.
Güzel ama ya. Rahatlatıyor.
Piramit.
İşaretlerini bile yaptılar.
O içine su kovası mıydı?
Mesela bura annem buranı kapatırsa ben bu videoyu yine yayınlayacağım. Ve devamlı olarak da ikincisini çekeceğiz. Ve like istemeyeceğiz çünkü yarıda kaldığı için. Onun da ikincisini çekeceğiz.
üç like. Ne olur üç like.
Aynen. Bu arada her zaman yaptığım gibi bir duyuru yapıyorum.
Arkadaşlar ben pembe kediyi seviyorum, pembe kedi.
Mavi. Mavi ejder.
Pembe kedi var.
Abi susar mısın?
Yani abo-, abone olmak istiyorum ama kardeşim icazı vermiyor.
Neyse olursun ya.
O, o pembe kedi var. Hep diyor ki yüzde doksan dokuzu abone değil.
Abi o kadar abonem var ya. iki yüz abonem var ya. üç yüz abonem var hala konuş.
Eski kanalını çalmışlar.
Benim ayak benim, benim bir ayak tek.
Aga be.
Abi yıldız yapıyor adam.
Arkadaşlar, arkadaşlar kardeşime faal yaptım. Böyle yaptım kardeşim. Gece kardeşimin kaç maçı savruldu.
Neyse arkadaşlar.
Ben öldüm, kardeşim öldü. Ben öldüm, kardeşim. Bu ne? Bir saat doların. Buraya koyalım. Buraya koyalım, sadece bakalım.
Ha, izleyelim. İzleyelim.
Sen de biraz yana gel, senin yüzün görünmüyor.
Abicim büyük kafa oluyor. Çönün çenesi.
Önce kapatsak mı?
Ben... <laughs> Bu ne? Abicim.
Hındişka kukulu kulu kulu.
Abicim biz kameranı kapat. Kapa.
Tamam şimdi daha güzel. Daha az dikkat edecek şey var neyse. Abi o ses çıkmaz iyi.
Abicim bu kaç kaç saat sonra, kaç dakika sonra, kaç dakika sonra çıkınca o zaman gülmek.
Abi. Hmm, son on bir dakika.
Siz susun biz de susalım.
Kime diyorsun nasıl?
Onları.
Bunlara mı? <laughs>
Evet vur vur vur. Sanki böyle diyor. Az mı?
O adamın biri göbek.
<laughs> Ben Göbekli Tepe'nin bundan yapmış.
Hayvan mısınız oğlum?
Bunu Göbekli Tepe.
Hari'nin bir lafı vardır. Adamlar yedi göbeği birleştirmiş bir tepe yapmış.
<laughs> Yedik.
Adamlarda da ne göbek varmış ya. Yedi göbek birleştirip tepe yapmışlar der. Senin göbekten yaptılar Hayri abi. <laughs> Neyse. Konu ne alakaya?
Hayırın, Hayırın göbeği kaç metre?
Neyse. Oy oğlum.
B M W. Tanıyorum.
Çok iyi biliyorum B M W.
Mercedes. Ya Me, Mer, Mercedes, B M W değil, Mercedes, Mercedes.
Aa, Lambo yapsaydılar daha iyi olurdu. A, B M W, Mercedes aynen. Mercedes, ay Mercedes.
B
B M W'nin o başka.
Buna bak Mercedes. Yok ben Hyundai mı lan Hyundai?
Aynen B M W.
Yok Hyundai değil.
Bilmiyorum abi. Bunda hiç alakası değil.
Hyundai'de
Alakası yok. Şarjımız da kaç? on dokuz oldu. Yavaştan bu da bitiyor. on dakikası kaldı.
aga bu araba markasını bilenler yoruma yazsınlar.
Yoruma beş artı beş yazma.
<laughs> Beş. Abicim kardeşim.
Abi bak. Bak tek bir sorun var.
Abicim, abicim koko.
Tek bir sorun var. Bunların gerçek sesi mi böyle yoksa montajda mı hata oldu?
Bana bir dakika.
Abi adamlar benim kulu kulu yapıyor ya.
Beni dinle. Benim
Kulu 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 maymun gibi konuşuyorlar ya.
bizim komşumuzda tavuk nerede hunçka tavuk var. Girince kopya bu ses çıkıyor.
Aynen kulu.
Kopyası.
Aynen ya.
Kopyası.
Bence arkada o var.
Tamam.
Ve seslerini simüle etmek için onu kullanıyorlar. Çizem teorileri.
Konuş, konuşma yoksa öldürürüm.
Aa bir de iki bir araba var. Biri şöyle biri böyle.
Biri B M W, biri L'yle başlıyor. Konuş koy.
Çok güzel lan.
O diş fırçasından mı çiziyor?
Ya diş fırçası ne alakası var?
Abicim. Bazı filmlerde, çizgi filmlerde adam kaşıkla kazıp kaptanından kaçıyor.
Oğlum orada böyle çeşit
Hem kaşık demir, taş yapamaz, kıramaz. Hem de o zayıf. Bu yapan zor. Niye bunun yüzü ayrı?
televizyon. Orada da bir şeyler. Adamlar detay detaylı. Abi adamlar bence araçhane yap.
Uf.
Adamlar araç yapmadı, tamirhane yaptı. Baksana aletler, kırık araçlar, uyumak için yatak yeri falan filan.
Orada yatak yer de var.
Konuştu yine Hindişka.
<laughs> Düşkü
Hindişka bunun yanında Hindişkalığından çıkıyor. Arabamı par arabam ar arabam eskiyince ben üstüne çıkıp kırmaya çalışıyorumdur.
Oh.
Oo, harbi boğuyorlar da lan.
Abicim ben ressamım, yer çıktım.
Yani ressam iyi resim çekiyor.
Abicim Muhammed Salah çıktım.
Benim şöyle benim resmimi görseniz e, psikolojiniz bozulur, tavsiye etmiyor.
<laughs> Paris resminde adam yani dört yüz kilo bir ton.
Abi. Şöyle biraz ileri sar.
Ay ben dedim resmini getireyim.
Yok getirme, boş ver. Şu an baksana şunları nasıl renkledi.
Bu.
Şöyle renkledi.
Abicim tamirhanede bu kadar alet yok.
Sonra
Bu ne?
tuvalet.
<laughs> Abicim bu detayı bile unutmamışlar.
Gördüğünüz gibi evvel gördüğünüz ya da bizim size gösteremediğimiz şeyler şurada zaten net görünüyor. Şey benzedi lan McDonald's'ın şeyine, logosu falan. Böyle şeyler oluyor. Popeyes, McDonald's ya da Şef Papa. Şef şapkası.
Bu ne? D mi A mı? Soru.
Abi D.
A.
D.
A.
Abi D.
A.
Oğlum öyle A yok ki, D.
Atome. Abicim bunu ne diyecekler mi?
Ya belki beyaz. Beyaz.
Yedi göbek.
Son hali merak ediyorum.
Bu ne?
Orada yıldızlı renkli. Tam ciddiyetini toplamışken çıkan o ses.
<laughs>
Tam ciddiyetini.
Abicim sinir rahatlamak, rahatlamak için mi? Hem de rahatlatıcı değil mi?
Bak şöyle baktınız.
Sinir rahatladır.
Gördüğünüz gibi şöyle.
Evet, buradan böyle sular çıkıyor. Bakın.
Ne de ilerletmiyor.
Buradan su tapıyor.
Gördüğünüz gibi bazı hisseler bir, birazcık olsa ilerlettim abi.
Torpağın
Oralarda zaten renklediklerini gördünüz.
hınçkalar danışır. Ve böyle bunlar
Oğlum Hindişka'dan daha iyi ses çıkarıyorlar lan.
Buna yerdim böyle şeyler tabii buna ecine renk çıkıyor. Burada taş, taşlar var.
Bilin doğa daha iyi ya. Ama doğadan başka bayağı yardımcıları var yani. Boya var. Sonra aletler falan var.
Bunlar aslında şey boyalardı. Arkadaşlar sağ olun.
Tamam, üçüncüsünü yarın çekeceğiz yani.
Bay bay. Şimdi gelecek üç like. Sağ olun.